Arkadaşlar bir ses kontrol yapalım. Evet, her şey yolunda. Şöyle bir saniye. Evet, gürültüden dolayı kusura bakmayın. Biraz kafamı ayarlayana kadar bayağı bir haşır huşur ses geliyor olabilir. Aleykümselam Medet, hoş geldin. Özgür, hayırlı geceler. Utku, selamlar, selamlar. Hepinize hayırlı geceler arkadaşlar. Wukong'la e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncesinde e, biraz sohbet edelim isterseniz. Nasılsınız? E, nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? İyi misiniz?
Bu arada oyunumuzu da açalım. Işıktan dolayı bir sıkıntı var ama anlayamadım. Bana mı öyle geliyor ekranda bir? Yo, burada da öyle gözüküyor. Şu kamerayı bir açıp kapatayım bakayım. Bir yanıp sönme var. Niye öyle oldu? Bir dakika. Evet, şu an düzeldi galiba. Biraz şöyle kendimi ortaladım mı? Tamamdır. Vallahi Medet, e, teşekkür ederim. İyiyim. E, yoğun bir gündü. Anca müsait oldum. E, yani genel olarak iyiyiz. Çok şükür. E, bugün e, gün içinde birazcık Wukong'un içine girip tekrar bir yarım saat kırk beş dakikalık bir e, farm gibi bir şey yaptım. Menüleri ziyaret ettim falan. Ne yapabilirim gibisinden. Şimdi bugün onlara odaklanacağım. Sonra da e, haritada ilerleyeceğiz. E, tabii hatırlamadığım birçok şey var. E, özelliklerle alakalı. Onları tekrar hatırlamam gerekiyor. Mesela şimdi buralarda geliştirmeler yapmamız gerekecek. Bunu şu an değiştiremiyorum. Nereden değiştireceğiz bakacağız. Ekipmanlar e, vardı. Şimdi gittiğimiz yerlerde mesela e, dükkan muhabbeti var. E, kıyafetler açılıyor vesaire. Onları atladık birazcık. E, bir mesela büyüleri belirle diyor. Burada girdiğimizde kontrol büyüsü. Bunu zaten seçmişiz. Yenisi mi açılmış? Büyüler değişebiliyor değil mi? Evet. Tamam. Başka büyü yok ama anladığım kadarıyla. Ekstra başka şu an büyü çeşidimiz yok. Dört tane büyü çeşidimiz var. Tamam. Bunları zaten biliyoruz. Ee, bunları geliştirme şansımız yok. Okey. Hmm. He. Yine reklam girdi alakasız bir şekilde.
Birazcık buralarda e, şey yapacağım. Başınızı ağrıtacağım. Yani şey olacak. Nasıl ya? Heh, buradan seçebiliyoruz. Tamam. Bunu bir belirleyelim. Okey. Neye odaklanacağız? Ona bakacağım. Ruhları terbiye et neydi? Ha, bir de bu var. Şu an biz bunu aktif olarak bunu kullanıyoruz. Materyal yetersiz diyor. Nasıl bir materyal istiyorsun? Boşluk düğümü diye bir materyal istiyor. Şu an nereden temin ediliyor onu bilmiyorum. Ama bayağı yükseltmişiz. dört seviye yükseltmişiz. Geri kalanları kullanmadığım için şu an yükseltme yapmıyorum. Ee, bunu zaten belirlemiştik. Pardon, tekrar geri döndüm. Şimdi burada e, bu, bu önemli. Yadigarlarda e, neyi seçeceğime iyi karar vermem gerekiyor. Bunu istemiyorum. Geç. Kritik vuruş hasarı bence önemli. Arada kritik vuruş yaptığınız zaman ekstra e, damage yapmış oluyorsunuz. O yüzden e, bizim için e, fırsat demek bu. Yani oyun içinde boss'la dövüşürken e, bir fazla damage vurmak e, işi kolaylaştırıyor. O yüzden bunu seçeceğim. E, bu olsun. Oyunda önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Buna tekrar geleceğim. Buna şu an girmiyorum. E, silah üret diyor. Nasıl bir silah üretiyoruz? Şu an mesela bunu üretmek bize bir fayda sağlıyor mu? Şu mesela bunu nasıl üretiyoruz? He. Bunun için malzeme lazım. Ama bunun saldırısı bayağı iyiymiş ha. yetmiş saldırı yapıyor. Hmm, bunun saldırısı zayıf ve hafif saldırı kombosu müthiş hamlesi verilen hasar orta ziyaret ve etkisi savaşırken yüksek. Bunu geç. Bu güzel şu an elimizdeki ama şu açıldığı andan itibaren e, bunu yaparız. Yapabiliriz diye düşünüyorum. Kesinlikle yaparız. Tamam, şuradan silah üretemiyorum şu an. Zırh. Zırh var mı?
Bunlar mevcut zaten. Başka yeni bir şey var mı? Yok. Hepsini üretmişiz falan filan. Tamam. Üzerimizdeki kıyafet kötü değil tabii ki de. Sonra detayına ineriz. Karışım yap demiş. Ha. Hmm. Şimdi burada hangisi daha iyi olur diye düşünüyorum şu an. Ee, Süleyman abi hayırlı geceler. Aleykümselam. Nasılsın abi, iyi misin? Bununla ilgili ikisinden birine karar vermem lazım. Emin olamadım şu an. Şu kullandığım şunu biraz denemek istiyorum. Aslında bunu kullanıyorum şu anda aktif olarak. Tamam. Bu canımızı yavaşça yenileyen bir şey. Bunu geç. Geç. Şu an zehir kullanımıyla ilgili bir şey düşünmüyorum. Yani darbe yiyeceğimizin bir garantisi yok bununla ilgili. Testiyi kullandıktan sonra. Bence canın yavaş yenilenmesi güzel olur. Bu kalabilir hala. Bu kısmı hallettik. Burada yapabileceğimiz başka bir şey yok anladığım kadarıyla. Çok şükür abi iyiyim. Hamdolsun, bir sıkıntı yok. Ee, şu an menüyle alakalı hatırlamaya çalışıyorum bazı şeyleri. Kontrol ediyorum.
Ee, çok o ilk e, geçenki yayında çok bunlara girmemiştim. Oyuna alışayım diye. Şimdi dikkatimi buraya verdim. Sonrasında zaten oyuna devam edeceğim. Şu dükkana girelim. Satın almada bir şeyler açılmış. Ee, yeni şeyler var anladığım kadarıyla. Bir de bunları zaten hepsini İngilizce görüyorduk. Şimdi Türkçe olarak gördüğümüz için biraz da e, incelemek gerekiyor. Bu ne işe yarıyor? Mesela ne işe yaradı yazmıyor. E, dönüyorum abi tekrar o bahsettiğin yere. Neyi söyledim? Mor olan nerede? Bu menüde mi? Satın alma menüsünde mi? Satın alma menüsünden mi bahsediyorsun abi? Yoksa başka bir menüden mi? Mor olan ne var burada? Şu mu? on tane varmış zaten bende. Ee, sahip olunan. Ha, burada mı sahip olunan on tane? Bende iki tane mi var? Yo. Bende on tane var abi zaten. Ne işe yarıyor bu? Ha, sürekli lazım. Buldun mu al diyorsun yani. Anladım. Tamam, iki tane varmış bu adamda. İkisini de alalım o zaman. Ee, şu an malzeme almayacağım bir. Tabii de. Sadece şu şeyi merak ettim. Çünkü bir sürü toplamışız. Bayağı malzeme toplamışız da. Şunun ne olduğunu anlamadım. Yani burada ne olduğunu açıklamıyor ki. İncele. İncele deyince böyle bırakıyor. Bunu anlayamadım. Ya çok da pahalı bir şey değilmiş. Alabiliriz aslında ya. altı yüz diyor yani. Dursun. E, sat kısmında elimizde ne var? Altın parçası. Satınca ne kadar para veriyorsun bana? yirmisini satınca bin dokuz yüz seksen hiçbir şey değil. Yani.
Aldım aldım. Ee, onu aldım. İlaç yapmaya gelelim. Elimizde neler var bakalım. Bu neydi? Evet, bundan yapabiliriz. Malzememiz var bayağı. Bu. Bu da güzelmiş. Hmm, normal saldırıyı arttırıyor. Bir tane var bundan. Bundan hiç yok. Tamam. Soğuktan kastı ne acaba? Onu anlamadım. Ee, soğuk bir bölgede değiliz çünkü. Donma, e, dondurma mı diyor? Don, donma hali. Belki. Ee, elimizde yok. Bir tane varmış. Bu ne? Bu zehirden zehire şey yapıyor. Elimizde malzeme malzemesi yok. Yapamıyoruz. Zehirli bir durum yok zaten şu an. Elektrikle alakalı yapılabilir tabii. Ateşle alakalı yapmak gerekir. Hasar azaltma. Evet, bu direnç önemli. Bundan malzeme yapıp kullanabiliriz. Şöyle bir dört tane yapalım. Ee, şu saldırı için yapalım. beş tane. Odağa geçtim. Şimdilik. Ee, birer tane bunlardan elimizde bulunsun. Bundan iki tane varmış. Bunu yapamıyoruz. Bu soğukla alakalı ne olduğunu bilmiyorum ama ilerisi için yapalım. Şu önemli. Kritik vuruş da önemli. Bundan da dört tane yapalım. Odak. Neyse, odak da bir neye yarıyor onu anlamış değilim şu an oyunda. Tilki adam var. Tilki adam nerede var ya? Ben tamam, maymunu bulduk haritada da. Anladım. Okey. Güzel. Karşımıza çıkınca değerlendiririz. Okey. Ee, şimdi asıl mesele neresi biliyor musun abi? Bunları hallettik de. Ee, şurası. Şimdi ben e, birçok şeyi tabii İngilizce olmadığı için böyle genel olarak dağıttım burada. Ee, mesela girdim buraya, anladığım kadarıyla dağıttım bunları burada gördüğüm kadarıyla ama şimdi yeniden dağıtmak istiyorum ben bunları. Çünkü öyle bir seçenek var. Eğer e, faydasını göreceksem neden olmasın? Şu anda E, bununla biraz zaman ayırmam gerekiyor. Her şeyi sıfırlayıp tüm puanları tekrardan dağıtmak istiyorum açıkçası. Ve puanları dağıtırken e, çok dikkatli olmam gerekiyor. Çok fazla bölüm var. E, en işime yarayacak kısımları kullanmam gerekiyor tabii ki. Yadigar. Geldim abi. Burada bir tane var şu an yadigarımız. Onda da şunu seçtim. E, kıvılcımları yeniden tutuştur. Şu an bir tane var. Aleykümselam. Nostalji film indir. İsim neydi? Süleyman abi burada gösterebileceğim pek bir şey yok. Semih hoş geldin. Selamlar. Ali ben. Ee, yeni mi geldin e, yayına yoksa daha önce katılmış mıydın? Bilmiyorum. Bunları nereden bulacağımızı da bilmiyorum. Ha bu arada Süleyman abi sen e, bir önceki yayında demiştin ki haritada çok boss var. Muhtemelen kaçırmışsındır demiştin. E, o benim kafamda soru işareti yarattı. E, ben de normalde yapmadığım bir şey yaptım. Gittim işte oyunun başından e, tüm bossları gösteren bir video vardı. İşte en azından oynadığım yerleri gösteren, başındaki gösteren bossları merak ettim. Hani hangilerini kestim, hangilerini kesmedim diye girdim. Ee, hoş geldin ee, aramıza. Teşekkür ediyorum yayına katıldığın için. Ha devam edeceğim. Yorumları okuyordum Süleyman abi. Sonra işte girdim videoları falan izledim. Harbiden dediğin gibi e, kesmediğim bosslar olduğunu gördüm. Hani oynadığım haritalarda e, farklı ritüeller var. İşte e, birine bir malzeme veriyorsun işte bir boss'a dönüşüyor falan. Gidiyorsun birinin kafasına vuruyorsun işte taştan bilmem bir şeyler oluyor falan. Bunların çoğunu hatırlamıyorum. Yani izlediğim kadarıyla. E, mesela şu an kaldığım e, burayı düşünürsek şu an bu haritanın geldiğim noktada mesela burayı da atlamışım. E, yayının sonunda fark ettim zaten.
E, dediğin gibi yani herhalde iki üç tane boss'um şu an haritada kesmediğim ama boss'um var. E, videoları da şey yaptım. E, videolarında işte kısa yol olarak ekledim. Ya şeyi izliyorum. Power e, neydi? Power Guide mıydı? Öyle bir kanal var. E, Power Guide diye bir kanal var. E, yanlış olmasın, ismini yanlış telaffuz ediyor olmayayım. Orayı açtım. Onun böyle yüz on tane yüz on tane mi doksan tane mi ne video boss videosu var işte. Onun ilk başlarını falan seyrettim. E, oradan kendimce çıkarımda bulundum. Yani şu bossları kestim kesmedim diye hatırlamıyorum çünkü. E, Kaplan videosunu <laughs> gördüm. E, şu an geldiğim yerde. O da önüme çıktığı için gördüm ama normalde burayı ben geçen yayının sonunda keşfettim. E, çok arada kaldığı için e, fark edememişim ve girmemişim. E, burada şimdi bir boss savaşım var. Onu biliyorum. Birazdan gireceğim içeriye. E, bu arada e, Semih, şu an geçemediğim boss olmadı. Yani en azından dövüşüp de geçemediğim boss olmadı. <laughs> O kadar iyi oyuncuysan tebrik ederim. Yani e, ben o kadar iyi bir oyuncu olduğumu düşünmüyorum. E, o kadar hızlı oyun e, oynayamam, bir de boss kesemem yani. E, girer bakarım kanalına da e, yayından sonra videolarına e, incelerim inşallah nasip olursa. E, ben Souls'çu olduğumu iddia etmiyorum. Souls oyunlarını seviyorum. Yani her her türlü oyun oynarım da. E, ama Souls oyunlarını seviyorum. E, Bloodborne'la başlamıştı. Sonra işte Sekiro ile devam ettik e, falan öyle. E, Souls oyunlarını fırsat buldukça oynuyorum. Şimdi e, şurada bir e, kalan işlemimi devam edeceğim. Keseceğim. Bu akşam giriyorum. Şu an burada bir kaplan var önümde. Sadece şurada bir ayar yapmam gerekiyor. Bir beş dakika. E, bununla ilgilenmem lazım. Onun için sizden müsaade istiyorum. Şimdi benim